Sen ne yapmaya çalışıyorsun Selim? Babam aradı ve onu tehdit ettiğini söyledi. Bu kadar kolaymış demek. Bu kadar kolaymış demek bu ailenin dağılması. Gençliğini benzettiğim bir serseri yıktı geçti bütün ailemizi.
Bu gece seni kırmamak için konuşmak istemiyorum.
Sen bana sırtını dönerek beni yeterince kırdın zaten. O çocuğu ailemize tercih ederek yeterince kırdın.
Sen neden bahsediyorsun acaba? İşte bunun için seninle bu gece konuşmak istemiyorum çünkü anlamıyorsun. Ne sen, ne baban, ne sevgili komşuların. Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Çünkü her şeye kendi gözlüğünüzden bakıyorsunuz. Alice Harikalar Diyarında misali bir hayat kurmuşsunuz kendinize. Beşiğinizin etrafına kurulmuş bu dünya. Her şeyi, her olayı kendi görmek istediğiniz şekilde görüyorsunuz. Ve o kadar sınırlı ki sizin bu koskocaman sandığınız dünyanız. Onun dışında ne oluyor, ne bitiyor? Kimler nasıl hayatlar yaşıyor? Bilmiyorsunuz.
Hala aynı şeyi yapıyorsun.
O kadar ilgisiz, o kadar bilgisizsiniz ki kendinizden olmayanlara karşı. Onlar hakkında karar vermek çok kolay o yüzden sizin için. Bırt, bitti gitti. Bu okumuş, bu cahil, bu uzun, bu kısa, bu suçlu, bu değil. Bu varoş, bu kokoş. Ne tanıyorsun sen Ender? Kimi tanıyorsun? Hangi hayatı biliyorsun buradan başka? Evet, bu çocuk bana gençliğimi hatırlatıyor. Hala ait olamadığım bu hayatı vuruyor yüzüme. Hayatın adaletsizliğini, ikiyüzlülüğünü, birilerinin oturduğu yerden ahkam keserken öbürlerinin ayakta kalmak için verdiği mücadeleyi hatırlatıyor. Doğru. Halbuki sana ilginç gelmişti benim dünyam. Öyle değil mi aşkım? Beni çok takdir etmiştin bir zamanlar. Verdiğim mücadele için beni çok takdir etmiştin. Beni bu yüzden sevmemiş miydin? Biliyordun, hiçbir zaman babanın istediği kalıba giremeyeceğimi biliyordun. Beni bu potada eritemeyeceğini biliyordun. Ben de içten içe senin hep bunu istediğini biliyordum.
Bunca yıldır bunu başaramadığın için mi öfkelisin bu kadar? Asıl Yaman sana beni hatırlattığı için bu kadar huzursuz ediyor olabilir mi? Onun için mi bu kadar küçümsüyorsun, hor görüyorsun?
Hayır.
Görmek isteseniz de istemeseniz de başka hayatlar var. Sizin gösterişli dünyanız dışında bir tanem. Acı var. Yokluk var. Lafa gelince haberdarsınız hepiniz ama yardım geceleri düzenlemekle olmaz prensesim. Aşkım. Anlamakla olur. Tanımakla olur her şey. Sen Yaman gibilerine ne kadar acımıyorsan, ben senin bu hallerine o kadar acıyorum.